Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ben mangal yapacağım. Şimdi babam tavukları koyacak ve videoya başlayacağız.
Biraz yelle şöyle mangalı. Git bakayım başına. Evet, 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 evet. Altın gibi oluyor Öykü ateşler. Kömürler. Sıcak mı?
Sıcak.
Dur şöyle seni şöyle biraz daha yaklaş, yaklaş, yaklaş. Çekeyim. Mangal yaparken çekeyim kızım.
Arkadaşlar bu arada biz yazlıktayız.
Ne yapacağız?
Bu arada arkadaşlar yazlıktayız. Bakın yeni kapılar yaptırdık. Çok güzel oldu.
Şöyle seni çekeyim şöyle uzaktan. Bir Öykü oradan selam ver bakayım. <laughs> Tamam. Mangal mı yapıyorsun, bale mi? Ne yapacağız şimdi? Tavuklarımız burada hazır değil mi?
Şimdi babam tavukları koyacak.
Tamam.
Yumuşak.
Düşürmeden koyalım ki.
Ah, çok ağır.
Evet.
Arkadaşlar çok güzel görünüyor. Arkadaşlar şimdi
Başka neler yaptın?
fön makinesini tutacağız.
Fön makinesini tutarsan yanar ama. Hadi tut ama biraz. Çok azıcık. Uzaktan bir tane aç. Evet, tut. Cozurdamaya başladı Öykü. Salatayı yaptın mı? Salata nerede?
Babaannem yapıyor.
Babaannem mi yapmış? Salata da hazır.
Bakalım.
Her şey hazır. Bak bakalım. Sen demin ne yapıyordun? Hı? Öykü. Demin ne yapıyordun sen?
Aşağıda oyun oynuyordum arkadaşlar.
Ne oyunu? Gel anlat. Gel usta gel anlat. Ne oyun oynuyordunuz?
Ege'nin kardeşi Egemen'le oyun oynuyorduk. Bakıcılık oynuyorduk.
Bir de sanki cadıcılık oynuyormuşsunuz gibi. Güzel mi kokuyor?
Aha, dumanlara bakın arkadaşlar.
İyi hadi o zaman. Veda edelim arkadaşlara.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yine iyi seyirler.